Allah size ahirette, cennette öyle bir güzellik verecek ki Allah ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbe hayali gelmiştir. Onun için buradan söz söylüyorum ve sesleniyorum. 28. söz, cennet bahsini bol bol okuyun arkadaşlar. Neden? Çünkü fitni ahir zamanda yaşıyoruz. Bu zamanda her şey neye hitap ediyor? Nefse hitap ediyor. Bu zamanda her şey neye hitap? Şehvete hitap ediyor. Doğru mu kardeşler? Onun için 28. sözü cennet bahsini çok okuyalım ki nefis ve şeytanın o şehvet duygusunu ne yapmak için abi? Kırmak için. Baktın dışarıda şeyler var, dolanıyorlar dışarıda, hemen cennette daha güzeli var. Bakmayacağım. Bak bakmadın, Allah sana cennette daha güzelini veriyor. Allah Allah. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak vaat etmiş. Size diyor daha güzel, daha cennette daha harikalarını vereceğim. Nefis bu. Şeytan bu. Onun için meşru dairede diyor. Ey nefis diyor şeyde, muhabbet bahsinde. Madem diyor sen nefsini benim için terk ettin, ben de diyor sana cennette bütün meşru dairedeki isteklerini veriyorum. Cenab-ı Hak cümlemize efendim cenneti ve cemalullah'ı görmeyi nasip etsin. Neden? Allah verecek bunu ya. Başbakan vermeyecek yani. Verecek olan Allah'tır. Allah verir. Neden? Kainatın sahibi çünkü. Belediye başkanı vermiyor. Ya bir belediye başkanına misafir olsak en fazla ne kadar bize şey ikram eder? Değil mi? Veya bir köy muhtarına misafir olsak iki tane yumurta kırar, bir de tavuk keser, değil mi? Önümüze bir sofra getirir. Bir valiye işi olsak <laughs> biraz daha büyük olur. Belediye başkanı biraz daha büyük olur. Peki düşün, kainatın sahibi olan Allah'a cennette efendim onun ikramlarını düşün bile. Ya dünyada böyle ikramlar yapıyorsa cennette neler vermez. Ama bir şartla diyor. Son nefeste imanla gitmek için. Onun için Yakup Aleyhisselam'a ne diyor? Onu diyor Mısır'ın azizi oldu. O diyor yine de diyor neyi istedi? Acı olan mevti istedi diyor. Değil mi abi? Acı olan ölümü istedi. Bak Yakup Aleyhisselam zindandan Allah, Yusuf Aleyhisselam'ı Allah şeyden aldı onu efendim, zindandan aldı. Mısır'ın neyi yaptı abi? Azizi yaptı. Azizi olduğu halde ne dedi biliyor musun? Ya Rab beni Müslüman olarak öldür. Müslüman olarak öldür. Ben dedi kabrin arkasında olan ebedi bir saadeti istiyorum. Ve Allah onu kabul etti ve onu cennetine aldı. Demek ki dünyanın diyor saltanatı Yusuf Aleyhisselam'ı ne yapmadı?
Kesmedi ve aldatmadı. O dedi yine ahireti istedi yani. Neden? Çünkü onlar peygamber. Biliyorlar ahirette Allah onlara daha güzellerini verecek. Cenab-ı Hak bize bu manalarla yaşamayı nasip etsin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da aynı manada değil mi? Hazreti Ömer geliyor. Diyor ki bakıyor ya efendim kainatın efendisi sen diyor burada şeyde yatıyorsun. Hasırın üzerinde yatıyorsun. İran'ın efendim büyük zatları bilmem kisraları saraylarda köşklerde yaşıyorlar. Sen burada böyle halbuki kainatın efendisisin. Değil mi? Bediüzzaman Hazretleri de zindanlarda hayatını geçirmiş. Bediüzzaman Hazretleri diyor ben diyor dünya nimeti namına bir şey tatmadım. Gözümde ne cennet sevdası var ne cehennem korkusu. 25 milyonluk diyor o zamanki bir diyor vatandaşımın diyor imanını kurtarmak için bir Said değil 1000 Said feda olsun diyor ya. Hazreti Ebu Bekir de aynı değil mi? Ya Rabbi benim diyor vücudumu öyle büyüt, öyle büyüt. Cehennemde diyor Müslümanlara yer kalmasın diyor ya. Şu şefkate bak diyor. Üstad da diyor bizim mesleğimiz diyor dörttür diyor. Biz dört üzere gidiyoruz. Şefkat, tefekkür, şefkat, tefekkür, öbürü neydi? Acz ve fakir diyor. Bak acz, fakir, şefkat ve tefekkür üzerine gidiyoruz. Başta şefkat. Şefkat diyor bir iksirin nuranidir diyor ya. Nurani bir iksirdir. İlaçtır. Şefkat etmeyene Allah da şefkat etmez. Merhametli olunuz. Cenab-ı Hak bize hakiki manada